Hepinize selam arkadaşlar.
<laughs> Herkese selam arkadaşlar. Bekledik bekledik. Uzun bir istişarenin sonunda Okan kardeşimin yeni aracı, öncelikle sana hayırlısı olsun.
Evet. Bitti. Yaptı arkadaşlar.
<laughs> Ama bize göre yeni değil.
Burak şu anda bitirdi abi.
Neden? Royal Class'ın elinden geçmedi.
Evet.
Vallahi hayırlısı olsun, kazası belasız.
Eyvallah.
Ama plaka için de biraz cebelleştik. Özel bir plaka istedi.
Evet, bayağı savaş.
İlk ne istemiştik? Okan.
Kardeşim de yeni çocuğu oldu bu arada.
Aynen, ikizlerimiz oldu.
İki tane ikizimiz var. Aynen.
O da iki haftalık.
Açıklamış mıydım? Pot mu kırdım?
Açıklamıştım, pot kırmadın. İki haftalık onlarda bir kız bir erkek.
Evet. Tamam, süper.
Allah tüm çocukları bahtını güzel etsin.
Amin. Amin. Sağlık.
Hayırlı insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Şimdi Okan, aracımıza ne yapıyoruz?
Abi şöyle, Royal Class'ın farkını ben daha önceden görmüştüm.
Vay güzel kardeşim.
Yani <laughs> daha önceden görmüştüm. Gör, yani tanışmıyorduk biz öncesinde Burak'la.
Aynen.
Tabii e, kalitesini görüp geldim aslında ben.
Eyvallah.
E, yakın zamanda hatta Acun Ilıcalı'nın teknesini yaptığını falan da aynen görmüştüm.
Aynen. Aynen. Kendisine de geçmiş olsun, küçük bir trafik kazası geçirdi.
Aynen. Çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ben şöyle kafamda bir hayalim yok. Aslında kurcalasam bir hayal kurardım ama tam anlamıyla ben Burak'a bırakmak istedim. Çünkü onun vizyonundan, sanatına, dekorundan zaten anlayabiliyorsunuz.
Hayallerini gerçekleştirmeye geldin o zaman.
Bırakmak istedim. Şöyle bir şey daha yapacağız biz Burak'la birlikte. Ben sadece dış kaplama istedim Burak'la ama bana dedi ki sana sürprizler yapabilirim. Artık içine mi, dışına mı orasını bilemiyorum.
Dışına mı?
Tamamen patron Burak.
Güzel sürprizler olacak. Bir de şöyle bir durum var. Dolaylı yoldan sen de Yağmur'a sürpriz yapmış oluyorsun.
Yağmur'un hiç haberi yok. En azından renkten yana benim haberim var.
Aynen.
Yağmur'un renkten var.
Yağmur'un hiçbir şeyden haberi yok.
Yok.
Bakalım görüşte, yani finalde ne olacak? Açıkçası Yağmur'un da tepkileri çok önemli. Sizlerin de tepkilerini çok merak ediyoruz. Güzel bir araç olacak. Zaten gerçekten çok keyifli bir araç.
Evet.
Mercedes inşallah sana şans getirsin diyelim.
İnşallah.
Yeni rengiyle Royal Class'ın değerli ekibinin ellerinden çıkan güzel işçilikle inşallah daha da şans getirsin diyoruz, diliyoruz.
Tatmak istiyoruz diyelim. Hadi başlayalım.
O zaman başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Hayırlısı olsun Okan. Şimdiden seni gönderiyorum güzel kardeşim.
Heh.
Kendine iyi bak deyip uğurluyorum.
Eyvallah kardeşim.
Okan'la Yağmur geldi. Günlerdir bekliyorlardı. Finalde arabanın üstünü örttük böyle. Yağmur zaten ne renk olduğunu bilmiyor şu anda.
Evet, bilmiyorum ve şu an heyecanlıyım ve sinirliyim.
Ama meraktan da... <laughs> Neden?
Niye bana söylemediniz?
<laughs> Okan sürpriz yapmak istedi.
Ben rengi biliyorum ama nasıl oturduğunu, hatların nasıl belli olduğunu falan hiç bilmiyorum. Yani şu an tamamen on kat falan heyecanlıyım diyebilirim. Ne çıkaracak çünkü Burak'ın zevkine çok güveniyorum. Sanat olarak da Burak'a bıraktık zaten tüm tasarımı.
Canım kardeşim, çok teşekkür ederim. Şu anda e, kucağımda Aren. Muhtemelen en son doğum yaparken böyle Yağmur onun önünde bekledin
<laughs>
Sen de mi merak ettin?
Aren'i. Şimdi de yine bir doğumhanenin önünde bekliyor gibi. Açalım mı o zaman? Peki açmadan önce bir şey soracağım.
Hadi hadi.
Yağmur bir, bir saniye, bir saniye.
Hayır.
Var mı bir fikri?
Falan diyorum ama.
Bak antrasit gri diyor. Başka?
Yani böyle parlak bir şeyler. Bilmiyorum.
Mesela
Ben bu arada,
İşte gri, parlak gri.
ben bu arada, yok yemin ediyorum söylemedim.
söyledin değil mi sen rengi? Yok ben bunu açmıyorum çünkü söylemiş, rengi nokta atışı bildi. Söyledin değil mi?
Ne dedin? Bir dakika bir daha söyle.
Antrasit gri parlak. Bildin mi?
Söyledin değil mi?
Hadi aç.
<laughs> Aç ya.
Bu arada arkadaşlar
Sürpriz falan.
Ne oluyor?
en çok merak ettiğim konulardan bir tanesi arabanın renginden çok acaba ne yaptı?
Detayları falan.
Detayı ne yaptı? Benim en çok kafama takılan o.
Ben
Bakalım. Hayır hayır hayır. Hayır. Gel buraya.
Aç
Hadi. Yok yok, hızlı bir şekilde.
aç. Aç bitsin o zaman.
Abi süper.
Ay inanmıyorum.
Bak ama detaylar da yaptık.
Süper.
Bir kere şöyle, bir kere şöyle.
Abi ben bu kadarını beklemiyordum.
Yani ben tabii işçiliği anlatmadan önce sen gez böyle komple ama şu yıldızların tane tane her birine kadar kapladık. Ekibin eline emeğine sağlık. Daha ne diyeyim değil mi? <laughs> Kardeşim benim. Hayırlısı olsun, inşallah şans getirsin.
Arkadaşlar hepinizin eline sağlık.
Çok teşekkürler.
Siz ne yaptınız ya?
Ama bak bir şey daha atlamayalım, bir şey daha göstereyim Okan. Aren bebeğimizin ayak izi, arabanın da özel olsun diye. Bir de tam da depo kapağının üzerine şöyle şan şöhret getirsin.
Ah.
Orijinal gerçek ayak izi.
Ha işte.
Ayak izini de böyle kabartmalı yaptık.
Kendi ayak izi burada biliyor musun?
Ya.
Okan bizimle e, Aren'in ayak izini paylaşmıştı. Biz de onu böyle komple baştan tasarlayıp ondan sonra da uyguladık. Aren bebeğimizin ayakları şans getirsin arabamıza.
Süper olmuş. Süper olmuş.
<laughs>
Elinize emeğinize sağlık arkadaşlar.
Kardeşim teşekkürler.
Gerçekten kalitenizi, her şeyi hak ediyorsunuz.
Piyano black detaylar kullandık.
Harikasınız.
Ama bitmedi.
Bitti mi? <laughs>
Bu arada <laughs> en önemlilerinden bir tanesi yıldız tavanı görmüş müydün? Görmedim.
Görmedim.
Selim o zaman bir yıldız tavanla tanıtalım şöyle.
Abi.
Evet. Haydi bakalım.
Ay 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 abi ne yaptınız siz ya maşallah.
Yani aracın içinde gezerken gökyüzünü artık tavanda izlersiniz.
Muazzam olmuş. Burak.
Evet canım kardeşim buyur.
Abi şov senin bir işin parçası gerçekten yani.
Vay vay vay.
Hakkını vermişsin yani.
Gururlandırıyorsun bizi, ekibi.
Vallahi kesinlikle.
Üç gün gibi kısa bir zaman diliminde aracın her şeyiyle tamamen dışı, içi, tavanı elimizden geleni yaptık.
Ben beğendim.
Gri, gri diye içerisinde çok zarif kırmızı geçişler var. Biraz da böyle dolgun bir ton. Aslında bir de sonbaharda geldi. Sonbahar rengine de bence yakışır.
Kesinlikle çok güzel olmuş. Aracın hatlarını çok ortaya çıkarmış.
Evet bak o keskin hatlar hepsi ortada.
Aynen. Konuşmuştuk.
Bir de bu rengin şöyle bir özelliği var. Güneşte, gölgede, gece ince bir geçiş yapıyor. Onunla artık böyle dışarıda da keyifle.
Muazzam. Muazzam.
Valla beğenmiş olmanıza çok sevindim.
Muazzam. Çok beğendim.
Yağmur sence ne olmalıydı ne olmamalıydı ya da her şey dört dörtlük mü? Yani düşüncelerinde
Vallahi şu an çok iyi. Ben bu rengi beklemediğim için ama hala şoktayım yani.
on üzerinden puan ver.
Sen, Okan seçmedi ama sen tavsiye ettin.
Arabaları çok seviyor, biraz da kararsız çünkü en iyisi olsun istiyor.
Aynen.
E ben de ona en iyisini sunmaya çalışıyorum.
Evet.
Ama öyle bir şey ki böyle biz e, bir önceki görüşmemizde iki üç saat zaman harcadık. Tam neticeye kavuşturamadık. Son geldiğinde on dakika gibi kısa bir zamanda rengi gördü budur dedi.
Ben budur dedim. Sonra Burak bir hayalini kurdu. Tamam budur dedi. Yani konuşamıyorum, kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet, geometrik detaylarla birlikte <laughs>
Dilim damağım tutuldu. Şu, şunun çizgileri falan. Ya muazzam olmuş ya.
Ben şuraya bayıldım, şuraya.
o yıldızları falan hepsini tek tek kapladık.
Şuraya. Ay çok iyi ya.
Plakamız da ayrı bir güzel.
Vallahi kazasız belasız.
Amin inşallah.
Yani yıldızlar hakkında ne düşünüyorsun?
Bence kendi donanımında olması gereken bir şey bu. Yani o kadar güzel olmuş.
Teşekkür ederim ama bence e, olmamaya devam etsin. Biz yapalım, biz devam edelim. <laughs>
Mercedes'i olan arkadaşlar lütfen bu yıldız tavanı yaptırın. Çünkü bu arabanın donanımında olması gereken bir şey. Fabrika yapmıyorsa merak etmeyin, Royal Class Burak yapıyor bunu.
Değil mi? <laughs> Kardeşim benim çok sağ ol.
Merak etmeyin.
Gerçekten.
Bence biz bunu bagajda saklayalım, şeyde, otoparkta. Hiç dışarı çıkarmayalım.
Öyle bir renk yapmışız ki aslında, yani sen tabii ki sen yaptın. Hem bir kadın hem bir erkeğin kullanabileceği böyle çok soft güzel bir renk olmuş. Ya ben yine yine bütün ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık.
Bizden de Yağmur Okan ailesine inşallah daha nice güzel araçlar diliyoruz. Nice güzel, keyifli günlerde güzel
İnşallah.
Ben de buradayım, beni unut.
projeler diliyoruz. Biz elimizden geleni yaptık. Bundan sonrası sizde inşallah keyifle birlikte.
Çok güzel.